Yaşa yaşayabildiğin kadarını da millete ben hacıyım, hocayım deme. Bak ne diyor hadis-i şerifte. Bir esnaf diyor, sakal bırakır da, elini tesbih alır da, cübbesini de giyer de, tezgahın arkasına geçip de diyor, müşteri geldiği zaman hacılığını ve tesbihini göstererek diyor, alışveriş yaparsa yazıklar olsun ona diyor. Adam girdi içeri. E, Bismillahirrahmanirrahim, estağfurullah. Ya Rabbi. Ha buyurun ne istiyorsunuz? Oğlan baktın ki adam tesbihi öptü, koydu, tesbihi de şak şak yaptı. Bir çuval şeker. Şeker dışarıda kaç para? Misal veriyorum. yüz yetmiş beş lira. Ya sana yüz seksen olur. beş lira adama atladın.
Görme parası alıyor.
Görüntü parası aldı. Bunu nasıl çıkar? <laughs>
Senden duydu da mı yaptı diyeceğim birisi. Aynen, aynen yapıyor demiş.
Aynen değil mi böyle?
Aynen vallahi yapıyor.
Ya. Onun için onun diyor ahlakına bakınız. Sakın diyor. Sakın. Suretine aldanmayın. Hazreti Allah diyor kişinin siretine bakar. Ne giydiğinize bakmaz sizi.
Bunun köpek meselesiyle bağlantılı söyledim.
<laughs> Yani.
Ama aynen vallahi aynen.
Ama bu ezelde de böyleydi Ömer abi.
Eyvallah.
Bugün değil yani. Ezelde de böyleydi. Allah lütfediyor. yetmiş iki, yetmiş üç kavim şu anda beraber yaşıyoruz. Eskiden kavimler vardı. Teker teker helak oldu. Bugün helak olmuyorlar. Sebebine gelince Resulullah Efendimizin duası var. Ya Rabbi ümmetimi helak etme. İşte bu yetmiş üç kavimle beraber yaşıyoruz Ömer abi. Lut kavmi de var, Lebizye'nin de var, şusu da var. Bunlara doğal olaraktan mesela kanunlar çıkarılacak ileride. Hadis-i şerifte var. Ne diyor hadis-i şerifte? Sizin diyor kapınızın önünde zina eden kişiden izin almadıkça diyor evden çıkamazsınız. Düşün bir apartmanda yaşıyorsun. Senin kapını açıyorsun, zina ediyor adam. Ya beyefendi işe gideceğim ben. Benim rahatımı bozamazsın diyormuş. Ya bu zaman olsa döverim adamı, ayrı mesele de. O zaman ne olur bilmiyorum. İnsan hakları diyor devreye girecek. O izin vermeden hakikaten hareket edemiyorsun. E şimdi Allah bize bu günleri göstermesin, yaşatmasın yani. Ve yavaş yavaş da o tarafa doğru gidiliyor mu Ömer abi? Gidiliyor değil mi?